Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yöneticilerin galeri konuşmak istiyorum. Galerilerine bakıyoruz yani Güni'den. Burada Glitch, ilk önce Glitch'ten başlamak istiyorum. Şeyin fotoğrafını falan çekmiş. Neydi? Yeter şey konuşmak istiyorum. <laughs> İşte canavarın burada buluşuyorlar falan işte takipçileriyle falan filan. İşte. Ben aslında şu an size bunu göstermek için geldim bunu. Bu ne alaka ne alaka diyeceksiniz. Diyeceksiniz. Bunu biliyorum. Ben sizi tanıyorum. Burada admin ve Nimda'nın çarpı oldu yani. Tabii admin bunun fotoğrafını atmıştı 2 yıl ya da bir yıl önce. Bakın. Bu arada like. <laughs> Aa, yeni bir şey öğrendim. Fotoğrafı üstüne tıklayınca like'lanıyor. <laughs> Bakın. Onlar da çekmiş fotoğrafını. Ama Özgüç TV bunu fark etmedi. Ve gülüyor. Flickr buna gülüyor. De okla işaret etmiş. Söz. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bir dakika. Ağacın üstünde. Ağaç değişti. Ve o ağaç yok ama. O ne alaka? Ay, o ne alaka yani? Öyle bir ağaç yok diyor. Bir yıl öncesinden bahsediyor yani. Artık o bitmiş gitmiş kül olmuş. Flickr'a da bakacağız, bekleyin. Şu anda bir garip gidiyor her şey. Çok garip. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne? Nihal mi kılıcı düşmüş? Ve gizli gizli çekmiş. Ve bunun başka gönderisi yok mu bu kadar?
En son 3 yıl önce çekmiş. Takipçi en üst sırada ben varım. Özgüç TV bir şey yapıyor mu? Özgüç TV yeni öyle, onu biliyoruz da. Şimdi devam edelim. Flickr'dan devam edelim. Flickr Glitch takip ediyor ama Glitch hiç kimseyi takip etmiyor. Ve burada kızgın. Glitch niye kızgın? Gerizekalı Flickr ne yaptı senin çocuğa? Burada işte şeylerle buluşuyor takipçi işte. Aa! Ulan adminle dalga geçmiş gerizekalı Flickr. Bu ne? Dönme dolap düştü mü? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bunu nasıl yapabiliyor? Bu ne oldu lan be? Tamam bunları boş verelim. Özgüç TV baya şey. Admin'e geçelim. Admin 2019 bugün değil. Geri zekalı. Devam edelim. Bayağı gönderisi var. Biliyoruz o güncelleme. Bunu da biliyoruz. Ben bu güncellemede vardım. 3 hafta da önce vardım. 8 hafta önce zaten vardım. Ama bir yıl önce yoktum ben. Ben bir yıl önce yoktum. O yüzden bu güncel... Yok, burada vardım. Ben bir yıl önce vardım. Sadece oyunu silmiş. Yo. Ben bir yıl önce vardım. Evet, bunu da biliyordum. Bir yıl. İşte o zaman yoktum. Bak bundan sonra yoktum ben.
2 yıl önce alakam yoktu PK XD'de ya. Ya merak edip indirmeseydim. Hadi KK. Ay kaka. <laughs> Bir dakika. Bir şeye tekrardan bakmak istiyorum. Aa, artık yeni bakın. Yenisi. Eskisini gördünüz. Bakın durun. Bakın az önce gösterdim yeni. Bu da eski. Aa, yeni bir şey öğrendim. Ula, kuma dali dali. Bu kadar diye düşünüyorum. Admin normal bir insan sonuçta. Adam yaşını almış gidiyor valla. <laughs> Bence bu kadar iyi. Bakalım. Özgür TV takip ediyor. İbne nerede? Allah belasını versin. Arkadaşlar bu arada beni takip edin, fakir kaldım. Evet. <laughs> Evet. Devam edelim. Dipte de normal gözüküyor. Adam çok yalnız, yalnız. Yalnız bir insanla en son, oha benim yani bir dakika. Bir hafta önce pazartesi günü atmış bunu. Ya ben pazartesi sonunda değilim, okuldaydım. Beni de kreatör yapın. <laughs> Ağlayacağım. Bu arada 19 levelimi göstereyim ya biliyorsunuz. Bakın. Bakın 19 levelim bakın. 20 level ol. Ay dur dur bir dakika. Beni 20 level yap. Sana diyorum PK XD'de. Sana diyorum. Beni dinle. Pişman olmayacaksın. Pişman olmayacaksın. Tamam mı? Tamam mı? Görüşürüz vallahi. Benim hakkınızı helal edin.